Rabam 1 yaşında. Araç sahiplerine 50'den fazla hizmeti tek platformda sunmak için bir yıl önce çıktık bu yolculuğa. Yoktu bir örneği. İlkti Türkiye'de ve dünyada. Biliyorduk teslim etmenin ne kadar zor olduğunu aracını bir başkasına. Sizin aracınız bizim aracımız dedik. Kullanıcılarımızın araçlarını güvence altına almak için çeşitli önlemler aldık. 30'dan fazla tedarikçiyle de işbirliği yaptık. Mutluyuz. Bir yılda 13 binden fazla kullanıcı bize güvendi, kullandı uygulamamızı. Kullanıcılarımızın bize duydukları bu güvenle adreslerinden aldık araçlarını, hizmetlerini gerçekleştirdik yüksek müşteri memnuniyetiyle. İşlemleri tamamladıktan sonra yine teslim ettik adreslerine büyük bir özenle. Gururluyuz. Binlerce kullanıcımıza hizmet sağladık bölgemiz olan İstanbul'da. Ama tabii durmuyoruz. Bir sonraki hizmet durağımızı planlıyoruz büyük bir heyecanla. %95 müşteri memnuniyetiyle kullanıcılarımız da mutlu, biz de. Ve tabii ki araçları da. Çok teşekkür ederiz ilginiz ve güveniniz için. Her zaman dediğimiz gibi sizin aracınız bizim aracımız. Birlikte nice Rabamlı yıllara.